Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün krem zeminli bir yazmayla geldim. Yazmamızın deseni harika bir desen, cıvıl cıvıl renklerle. Evet, bu yazmamıza harika bir model hazırladım. Modeli göstermeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirerek paylaştığım videolardan anında haberdar oluyorsunuz. Evet, hemen modelimi göstereyim, ardından yapım aşamalarına geçelim. Evet, modelimiz şu şekilde harika bir model. Evet, öncelikle modelimizi yazmaya kurarken nasıl yapacağız? Öncelikle zürafa giderken ara modellerini de yapıyoruz arkadaşlar. 5 tane ara modeli yaptım ben. Siz dilediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Ara modeliyle diğer ara modelin arasında toplamda 18 zürafa oluyor. 7 tane yanlardan kalıyor. 4 zürafayı da şu dağımız için kullanıyoruz. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle şöyle toparlayayım ben. Biraz da ekranımı yaklaştırayım. Evet. Evet, şu şekilde 2, 4, 6, 7 tane zürafa bıraktık. Ara modelimizle modelimizi kuracağımız kısma 8. zürafadan ipimi düğümledim. Şimdi hemen yan zürafaya geçiyorum. Evet, 1, 2 ve 3 zürafa yapıyoruz. Şimdi 3 zürafa yaptık. İlk baş yaptığım zürafanın içine başa döndüm. Tekrar hemen yan zürafaya geçiyorum. Evet. Şimdi tekrar İpimizi başa alıyoruz. Evet. Şimdi buraya geçerken biraz geniş geçiyoruz. 14 tane kirpik sığacak şekilde. Şu aralık yeterli. Evet, şöyle bir yuva oluşturduk. Şimdi oluşturduğumuz yuvanın içinden iğnemi battım ve ipimi yuvanın sonuna doğru aldım. Evet, buraya şimdi 14 tane orta boy kirpik dolduracağız. Şöyle 1, 2, 3, 4. Evet, 14 tane kirpik dolduralım. Evet, 14 tane kirpik doldurdum. Şimdi en son yaptığımız kirpiğin içinden iğnemi batıp ipimi üzerine aldım. Her bir kirpiğin üzerinden zürafa yapıyoruz. Evet, aynen bu şekilde. Bu şekilde yapmakta zorlanıyorsanız ters de çevirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, son kirpiğimize de geçtik. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Şu ilk baştaki zürafamıza battım iğnemi ve buraya geçerken sıfırlamadan geçtim. Bakın burada bir zürafa oluştu. Şimdi hemen yan zürafamıza geçiyoruz. Evet, bir tur daha bu şekilde yapacağız zürafamızı. Tekrar bir sıra daha kaldı. Evet. Evet, bu sıramızda bitirdik. Şimdi tekrar yine dönerken sıfırlamadan geçiyoruz. Evet, bu sırayı da yapalım ve ardından üst modelimize geçelim. Evet, bu şekilde tamamlayalım burayı da. Evet, tamamladık. Hemen buradan yeşil ipimizi alıyorum. Şimdi üst renklendirmesine geçelim. Evet, burada şöyle petrol mavisi rengimi kullanacağım. Şurada ilk zürafaya iğnemi battım ve ipimi buraya düğümlüyorum. Evet. Şimdi 1 ve 2 zürafa kullanıyoruz. Tekrar ilk yaptığımız zürafanın içine geri döndük. Tekrar aynı zürafanın içinden battım ve buraya şöyle kirpik yaptım. Tekrar hemen yan zürafaya geçiyorum. Ve burada geçtiğim zürafanın içinden tekrar iğnemi batıp bir zürafa daha yaptım. Hemen tekrar geriye başa dönüyoruz. Evet, geçtiğim zürafanın içinden tekrar iğnemi battım.
Ve bir kirpik daha yaptım. Kızımın ödevleri düştü. Evet, toparladım masasını. Şimdi tekrar evet, geçtiğim zürafanın içinden tekrar batıyorum. Buraya bir zürafa daha yaptım. Evet, tekrar başa aldım ipimi ve geçtiğim zürafanın içinden tekrar iğneme batıp bir kirpik daha yaptım. Tekrar evet geçtik. Evet, tek bir zürafamız kaldı artık. Burada artırma işlemimiz bitti. Tek kalan zürafamızın içinden iğnemizi batıp ipimi üzerine aldım. 1 2 doladım ve kirpiğimizi tepeye de yaptık. Hemen buradan ipimi kesiyorum. Evet, tek sırada isterseniz arkadaşlar mavi de bitirebilirsiniz. Bir mavi bir beyaz da yapabilirsiniz. Şöyle onu da göstereyim. Bir tane zürafa atlıyoruz. Diğer zürafanın içinden ipimi düğümledim. Yine aynı şekilde 1 ve 2. Tekrar ipimi başa aldım. Geçtiğim zürafanın içinden yine bir kirpik yaptım. Hemen yan zürafamıza geçiyorum. Evet, bu tarafta geçtiğim zürafanın içinden tekrar iğnemi battım ve bir zürafa daha yaptım. Tekrar ipimizi başa aldım. Evet, yine geçtiğimiz zürafanın içinden bir kirpik daha yaptım.
Evet. 3 tane yanlarda kirpik olana kadar artırıyoruz. Dördüncü kirpiğimiz de tek zürafaya iniyor. Evet, tek kalan zürafamızın üzerine ipimizi alıp burada iki doluyoruz ve kirpiğimizi yapıp hemen ipimizi buradan kestim. Ve şimdi beyaz ipi de aradaki onu da göstereyim. Şöyle şuradaki mavinin aynı zürafanın içinden, bakın aynı zürafanın içinden iğnemi battım ve beyaz ipimi, yani krem rengi ipimi buraya düğümledim. Evet, şimdi boş kalan zürafamıza batıyorum ve diğer mavi başladığım zürafanın içinden battım. Evet. Şimdi tekrar bakın iki tane zürafamız oldu. Tekrar ipimizi başa alıyoruz. Evet, geçtiğimiz zürafanın içinden bir kirpik yaptım. Tekrar yan zürafaya geçiyorum. Geçtiğim zürafanın içinden yine bir zürafa daha yaptım. Tekrar ipimi başa alıyorum. Evet, yine aynı zürafanın içinden bir kirpik daha yaptık. Tekrar evet, 3 kirpiğimiz oldu. Şimdi dördüncü de tek zürafamız kalacak. Evet, tek kalan zürafamızın içinden iğnemi batıp ipimi üzerine aldım ve buraya bir kirpik yapıyoruz. İlk dolamayı unutmayalım. Bitiş noktalarında.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Şimdi şuradaki beyazı da başlayayım. Bakın mavinin aynı zürafaya başlıyoruz. 1 ve 2. Evet, modelimizi tamamladım. Şimdi küçük bir süslememiz var. Yazmamın doğru yüzünü döndürüyorum. Ve şuradaki aradaki uzattığımız ipin içinden iğnemi geçtim. İpimi buraya düğümledim. Şimdi buraya 5 tane kirpik yapalım. 1, 2, 3, 4 ve son olarak 5. kirpiğimizi de yapalım. Evet. Modelimiz harika bir model. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, şöyle bir modelimi düzenleyeyim. Tamamını görelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Umarım beğenir ve denersiniz. Çok güzel bir model oldu. Şöyle biraz döndüreyim. Tamamını görelim. Evet. Umarım beğenirsiniz ve denersiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.